Hepinize merhaba dostlar. Bu gece yaptığım 3. maç. Son maçım olacak. Geceyi erken bitiriyorum. Çünkü bugün pek vaktim olmadı. Bu efsane 9-10 kill aldığım maçın gecesi. Ve o günün 3. maçı. İkinci maç ilk kill aldım. Bir kill aldım ama çok kötü öldüm. O yüzden gerek yok atmaya. Burada video çıkaracağız. Sonunda 1 KD'nin üstüne çıktık abi. 1.01 KD'yiz. Artı olarak 4 MMR da olduk. Artık kaliteli maçlar izleyeceksiniz. Barış abiniz terör estirecek. Rahat olun. Tank diye HS yiyormuşum. E sen bizi siktin Cemal.
Oh, sorry guys. I see.
Oh no problem man, I love you.
Okay, I love you too, dude.
<laughs>
Holy shit.
Seviyorum bu adamları ya. Amına koyayım. Sen bir öl. Nice shot. Amına koyayım adamların ismine bak. Bu build'i göstereyim şöyle. Her zamanki build. Porn King, The Sexual Man. Amına koyayım bunlar nasıl ad lan? Bunlar arkadaş mı acaba? Amına koy. Lan itolit. Lan. Aa. Kullanmayacağım ya. Çok kararsız kaldım. Vay be. İşte bu yüzden abi. Aa. Go hayvancılığa. Kim azdırdı lan?
Brutal meme. Let's go, let's go, let's go, let's go. Uuu, hayvancılıkta bizi sikecekler. Hiç sevmem çünkü. No. Niye eldim burada? Bir takımımız yok ki Hunt'ta böyle amına koyayım esip gidelim ya. Hepsi çok konuşuyor amına koyayım. Kiminle oynasam orospu gibi konuşuyor, oynayamıyorum oyunu ya. Abi ben oyun oynarken oyun dışında muhabbet etmeyeceksin. Bu kadar basit. Oyuna odaklanmam lazım. Adam bana amcasından bahsediyor. Bana ne amına koyayım senin amcandan ya oyundayken. Ya uşak. Tövbe estağfurullah. Tamam samimiyet de samimiyet oyundan sonra kursana güzel kardeşim. Beni deli etmeyin amına koyayım. Arkamızdan yiyeceğiz abi, %100 emin.
Why are we sneaking?
Ben giriyorum.
Aşağıda seks dönüyor. Where are you lan? Bir kişi var. Come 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 come. He's run, he's run, he's run. Amına kodumun ambush'u, gel buraya.
Bye.
Oğlum bize de bırakın.
Oh, G fucking G. Let's go. This is so good.
Kardeş bize de bırakın be. Allah adamlar sikti amına koyayım. Infield Terminus gerek yok.
There was one more loser here. Oh yeah. <laughs> This was so fucking funny to kill. <laughs>
Oh, nice game, porn stars.
Okay. <laughs> Where you from, dude?
Oh, I'm from Turkey, you?
<laughs> Peki tamam. <laughs>
Oh, what?
You actually from Turkey, dude?
Yeah, I'm from Turkey.
Yeah, so merhaba, merhaba.
Oh, merhaba, merhaba.
Where you from? Which city?
İstanbul.
Oh, Istanbul. Okay. I went to Taksim, Taksim.
Yeah. Oh, I love this Taksim. This the bomb, this bomb city, bomb, bomb.
Ah, okay. Bomb City. Okay. <laughs> So, which part of like Istanbul you live in? Like the district?
Nereye gideceğiz? Bir sus tamam amına. Escape or other was? Escape. What?
Yeah, let's go to the section, dude.
Oh, okay, go, go, go.
So, which part of like Istanbul you live in? I actually went to Istanbul one time.
O kadar İngilizcem yok.
Yo, dude, you there? Oh, okay. No, I'm just like curious about it a little bit. Get away! Get away!
Woohoo. Hey bro, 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 bro.
Yo,
You, where are you from?
I'm actually from Cyprus.
What?
Cyprus, Cyprus.
Oh, Cyprus. Nice. Nice to meet you, bro.
Yeah, Kıbrıs, Kıbrıs.
Oh, Kıbrıs.
Yep.
Yeah, I know Kıbrıs.
Oh, you actually been there?
Oh my God, bro. You are so hard, man.
Okay. Ah, dalga geçiyorum.
Again, nice to meet you guys. Nice game, GG.
Duyabiliyor musun beni şu an?
Aa, Türk müydün lan?
<laughs> 2 saattir. <laughs> Dalga geçiyorum.
Amına <laughs> Kanka ama aksanın çok iyi ya.
Yok yok, estağfurullah. Sağ olasın.
Vallahi vallahi aksanın çok iyi.
Eyvallah eyvallah.
Memnun oldum kral.
Eyvallah be.
İyi, iyi geceler.
Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Sen de, sen de, sen de. <laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Bizi trollemiş. Vay be. Çocuğun aksanı çok iyi amına koyayım. <laughs> Bak bu maç atılır işte. Bu yüzden bu maç atılır abi. Hiç kilim yok. Tamam mı? Hiç kilim yok. Bir sik yapamadık ama yani bu maç atılır abi. Ha belki bu kadar uzun tutmam maçı. Sonlara doğru atarım ama bu maç atılır. Adam Türk çıktı amına koyayım. Ama cidden adamın aksanı çok iyiydi lan. Tebrik etmek lazım. Yani adam aksan olarak aktı. İyi çocukmuş. The Sexual Man. Evet. Vallahi iyi çocuktu. Güzel de trolledi kardeşim benim. Aa böyle Türklere canım kurban ya. Adam ne güzel trollünü yaptı gitti amına koyayım.
Evet. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu troll için videoyu atacağım. Belki başlara atmam çünkü gereksiz. Konuşuruz duruma göre, haberleşiriz. Videolarda beklemede kalın. Görüşmek üzere.